Bugün PUBG videosu çekiyoruz. Ben kaydı yanlışlıkla durdurdum arkadaşlar. 13 kişi kaldı. Ben şu an 12 kişi öldürdüm ve M24 ile P90 var. Yine iç kapısından aldım şeyden. Ya. Abo arkadaşlar. Şuradan. Ya niye vuramadım? Arkadaşlar, şu an yüz tipini görseniz gülmekten ne diyorum ben? Gelsene ya, hadi ya. Allah yarabbim. Ya dur yerinde. Arkadaşlar, bu arada VPN var ama boş verin. Arkadaşlar, yeni gelen güncellemeyi beğenenler ne yapsın? Yorumları. Ya niye kaçıyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya niye kaçıyorsun? Aha, vurdum. Ya oğlum korkak ya. Şurada adam var. Orada biri var ya. Aha. Ölecek hadi. Ölmüyor ki. Oo, vurdum. Zar zor vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de bazen böyle edit geliyor benim videolarıma. Niye atmayın, gerek yok arkadaşlar ya. Sonra ne yazıyorlar? Diyorlar ki ne gerek yok. Ben istemiyorum şu an VS MS. Bu arada kamuflajı yanlışlıkla giydim. Neyse, gerek yok. Oo, 103 paramız yok. Var bizim havai fişek niye almıyoruz? Oha. Aha. Oha, nasıl vuruyorsun içinde? Hile mi var arkadaşlar? AVM falan gelir diye bakalım şöyle. Yok ya, Groza var. P90 iyidir arkadaşlar, değil mi?
Arkadaşlar, o canım acayip gidiyor. Vuracaklar beni bu taraftan. Öleceğiz galiba arkadaşlar. Canımızı fullleyelim, başka bir şey istemiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz.